Şimdi nereye gidiyoruz?
Çarpışan arabalar.
Ama bu taraftan gitmemiz lazım.
Gel buradan gidelim. Timsahın ağzına bakarız. Kocaman dişleri var Doğa. Bakar mısın? Aa, ne kadar büyük değil mi? Çok güzel değil mi burası Doğa?
Hani çarpışan arabalar?
Efendim?
Hani çarp...
Bekle bizi de bekle. Çarpışan arabalara gidiyoruz. Kocaman bir timsah.
Bak palyaço. Bakın palyaço.
Evet.
Palyaço.
Palyaço.
Sincap bakayım sana olmasın. Sincap, sincap.
Sincap. Nerede sincap?
Bak bu sincap.
Evet.
Bak bu sincap.
Sincap'ı da bulduk.
Bu ne nerede? Çarpışan araba burada.
Evet, çarpışan arabalara geldik. Ama suda yüzen arabalar, değil mi?
Evet.
Çık bakalım yukarı.
Bu ne?
Evet.
Tamam.
Hadi annenle binin.
Canım ikimiz bineceğiz.
Hadi bakalım.
Canım benim.
Niye, ne var?
Ben bilmem. Sen kullan. Ben tutarım.
Ama ben burada iki kişi vardı.
Evet, birlikte bineceğiz.
Ama bir annemi, bir babamı, bir oğlumu.
<laughs> Ne bineceksin?
Çarpışan arabalara.
Wow. Evet.
Hayır, beraber.
Doğa. Doğa. Dikkatli sür. <laughs> Hoşça kal.
Açık. Ben bu maviye bineceğim.
Binebiliriz.
Hop.
Diye bağırıyorum.
Doğa. Doğa. Hoşça kal.
Ablam İki tane yap. Ne yapacağız?
Yer değiştirebilir miyiz onları?
Doğa hoşça kal.
Babaya bay bay yap.
Eğlenceli mi Doğa?
Eğlenceli.
Şöyle gidin bakayım, böyle bu tarafa gidin.
Abi sen beni koru.
Sen bana çarpmaya çalışsana.
Hop çarpıştılar. Döne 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 geliyor. Sizi yakalayacağım. Merhaba. Merhaba.
Görüşürüz.
Ama sen çok hızlı çeviriyorsun.
Oo, büyük çarpışma. Sıkıştınız.
Geri geldi.
<laughs> Oh, keyfimiz yerinde.
Dayı biz de.
Tamam ben bırak. Doğa kullanıyor.
Doğa mı kullanıyor?
Evet.
Aferin benim kızıma ya. Bas gaz annesi.
Şu an basamıyoruz.
Süremiz bitti.
Biz çalışmıyoruz.
Çok kısaymış.
Burada kal.
Hadi gelin bakalım. Daha binmek ister misiniz?
İstiyor musun anne? Binelim.
He?
İstiyor musun?
Tamam. Bir tur daha hadi bakalım.
Ödemeyi gişe yaparsınız.
Yapıyor.
Doğa kullanıyor.
Doğa mı kullanıyor? Aferin benim kızıma. <laughs>
<laughs> Babanın yanında kullanma.
Olduğu yerde dönüyorlar. Dön daha dön.
Kullan.
<laughs> Hadi dön.
Hadi kullan.
Dön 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 dön. Bakayım nasıl dönüyorsun. Aferin sana.
Çevir. O.
Bana doğru gel. Bana doğru gel. Senin cebine geçiş yapacağım. Ben bunu kullandıktan sonra la la la
Yalnız başım döndü benim Doğa. Diğer tarafa çevir biraz. Bir olan süper.
Gelin bakalım buraya.
Değil mi?
Hop. Dikkat edin, çarpacaksınız. Annen öğrendi bak kullanmayı.
Oh, çarptık. Bir de buraya çarptık.
<laughs> Benim kızım daha güzel kullanıyor.
Evet, çok güzel kullanıyor. Başım dönüyor. Hadi bak şu açık alana geçelim.
Şöyle açığa doğru gidin bakayım uza.
Evet. Hadi kullan.
<laughs> Burası çok güzelmiş.
ben bunu ben buna.
Tamam. Bağır o zaman babana.
Babam dondurma yiyeceğim.
Dondurma mı? Tamam yeriz. Buradan sonra dondurma yemeye gideriz. Arkadaşlarına bir merhaba yap.
Merhaba.
Hop.
Merhaba.
Sen mi kullanacaksın? Al kullan. Ama sen küçük yerde bizi çok çeviriyorsun. <laughs> Yine bittik galiba.
Ben, ben şimdi su.
Biz bittik.
Ben şimdi sıcak don. Ben
Bitti. Şimdi yüzerek gelmelisiniz buraya. Süreniz doldu.
Ne yapacağız? Abiye seslenmemiz lazım değil mi? Abi bizi kurtar demen lazım. Nerede abi?
Zaten o tarafa doğru gidiyorsunuz yavaş yavaş bak.
Evet.
Ah salına salına hadi gidin bakalım.
bizi buraya götürüyor.
Nerede abiler? Kimse yok. Kaldık biz burada.
Ben sizi bekliyorum. Doğa eğlenceli miydi babacığım?
Eğlenceli ama ben dondurma içmek.
Tamam şimdi dondurma yemeye gidiyoruz. Hadi ben sizi bekliyorum.
Nerede abi?
Hop. Gel bakalım.
Önce ben dondurma içeceğim.
Tamam dondurma da yiyeceğiz. Annen de gelsin.
Hadi aç dondurma.
Babacığım. Bir daha yap, bir daha yapar mıyız bunu? Beğendin mi? Eğlendin mi?
Beğendim, eğlendim.
Tamam. O zaman bir hoşça kal yap arkadaşlarına.
Hoşça kal.
Hadi bakalım. Biz dondurma yemeye gidiyoruz.
İçtim.
Bay bay.
Bay bay.